Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on iki buçuk Özlem Batman. Saat on iki buçuk Özlem Batman. Saat bir B B Bas Bursa. Saat bir Özlem Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat bir. İki Kamil Koç peş peşe. İstanbul, Kamil Koç İstanbul. Özlem Batman, Diyarbakır, Batman. Antalya Net, Kamil Koç. İki metro yan yana. Metro Turizm Menemen. Uludağ Turizm İstanbul. Metro Turizm İzmir Menemen. Lüks Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat on buçuk Özlem Batman. Özlem Batman. Özlem Batman. Hasbingöl. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. on beş Aralık iki bin yirmi iki. Kale Seyahat. Özlem Batman. Ankara, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Pamukkale Turizm. Aydın, Muğla, Marmaris. on altı Aralık iki bin yirmi iki saat bir.
Özlem Batman, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Batman. Saat bir. Özlem Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Kamil Koç, Eskişehir. İki Kamil Koç karşı karşıya. Pamukkale. Saat bir. B B Bas, Bursa. Saat bir. Özlem Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat bir. İki Kamil Koç peş peşe. İstanbul, Kamil Koç İstanbul. Özlem Batman, Diyarbakır, Batman. Antalya Net, Kamil Koç. İki metro yan yana. Metro Turizm Menemen. Uludağ Turizm İstanbul. Metro Turizm İzmir Menemen. Lüks Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Saat on dört kırk Özlem Batman. İstanbul Kalesi. Saat üç. Özlem Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Saat iki buçuk Özlem Diyarbakır. Özlem Diyarbakır. Saat beş. Özlem Diyarbakır, Ankara. Saat üç. Özlem Diyarbakır, Diyarbakır.
Saat dokuz Özlem Turizm Çankırı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk Metro Turizm İzmir. Özlem Mantor.